Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir önceki videomda bebeğimin yüz şekillendirmesi ve kollarını yapmıştım. Bu videomda da saçlarını ekip tokasını yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Saç ekimine geçiyorum şimdi arkadaşlar. Ee, saçları hangi sıralara yapacağımı belirledim ben şöyle iğneleyerek. Size de anlatayım. Kaşların e, bittiği yerden hemen üst sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıraya saç ekimi yapacağım. Hemen arkadaşlar şöyle kaşımız burada düz geliyor. Sonra aşağı biraz çapraz geliyor. Bu düz geldiği yerden hemen şöyle şu şekilde göstereyim. Şuradan yukarı doğru düz bir şekilde geldim. Ve saç ekimi yapacağım sıraya toplu iğnemi belirledim arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Şu e, düz olan kısımdan arkadaşlar şöyle bir düz çizgi geliyor kaşımızda. Buradan direkt yukarıya düz bir şekilde geldim. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sıraya hemen kaşımı düz bir şekilde gelip iğnemi belirledim. Diğer tarafa da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle kaştan düz bir şekilde yukarıya geldim. Aynı sıraya burayı da belirledim arkadaşlar. Ee, burayı düz yapacağız. O yüzden e, bu kaşların e, sırasında yapmanız önemli. Yani bu kaş bitiminden tam şu noktadan yukarı doğru düz bir şekilde geldim. Buradan da aynı şekilde düz bir şekilde geldim ve belirledim. Ee, burada alın kısmı olduğu için arkadaşlar bu e, ortalamanız önemli. E, burada belirledikten sonra arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bu sırayı düz bir şekilde ekim, saç ekimi yapacağım. Yani e, sadece bu sıraya kaşların hizasında sadece şuraya düz bir şekilde saç ekimi yapacağım. Daha sonra e, buradan aşağı çapraz ineceğiz arkadaşlar. Bu çaprazlıkta e, buradan göz hizasına kadar olacak. Yani şu e, göz bitiminin hemen hizasında e, çapraz bir şekilde geleceğiz. Ensesi için daha sonra burayı düz bir şekilde gideceğiz. Yine aynı şekilde bu yan taraftan da çapraz geleceğiz arkadaşlar. E, şimdi saç ekimi yapacağım ben. E, o zaman daha detaylı e, göreceksiniz ve anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hemen saç ekimine geçiyorum. Ben şöyle koyu kahve bir renk kullanacağım arkadaşlar. Şöyle e, hangi boyutlarda, hangi uzunlukta olacaksa saçlarımız o boyutta bir defter alıyorum.
Şu şekilde ipimi buradan koyuyorum ve defterime doluyorum arkadaşlar. Şöyle hangi boyutlarda olacaksa o boyutlara uygun defterime ipimi doluyorum. Biraz doladıktan sonra arkadaşlar e, ipimi ilk koyduğum uç kısmı getiriyorum bu ipimi. Yani bu uçların aynı yerde olması önemli. İpimi burada koparıyorum. Daha sonra da arkadaşlar hemen iki ucun olduğu noktadan iplerimi kesiyorum. Şöyle arkadaşlar iplerimi dediğim gibi hangi boyutlarda yapacaksanız o boyutta deftere sarıp kesiyoruz. Daha sonra da e, saç ekimine geçeceğim. Şu aradaki iğneleri alayım hemen. Şuralar arkadaşlar e, kaşların hizası olan noktalar. Bu sırayı düz bir şekilde ekim yapacağız. Hemen şuradan ilk saç telini alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar ortadan katlıyorum, tam ortadan. Hemen e, ilk kaş hizasındaki toplu iğnemi çıkarıyorum. Buradan tığımı batırıyorum arkadaşlar. Tam karşısından çıkarıyorum. Tam karşı ilmekten çıkardım. İpimi ortadan katlamıştım. Buradan tığımı alıyorum. Geçiriyorum. İpimi buradan içinden geçirip düğüm atıyorum. İlk saçımızı bu şekilde ekmiş olduk. Yine arkadaşlar hemen yanından bu sıra üzerinde ekim yapacağız alın kısmı için. Hemen yanındaki ilmekten batırıyorum. Karşısından çıkarıyorum. Buraya da aynı şekilde saç ekimi yapıyorum. Tekrar arkadaşlar hemen yanındaki ilmekten batırıyorum tığımı. Bir üst sıradan karşısından çıkarıyorum.
Buradan saçımı içeriye alıp ipimi arasından geçirip düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sıra üzerinde diğer belirlediğim yere kadar, yani diğer kaş hizasına gelene kadar hep bu sıra üzerinde çalışacağım. Alın kısmını oluşturuyoruz burada arkadaşlar. Hep yanındaki ilmekten yanındaki ilmekten olarak bu sıra üzerinde saç ekimi yapıyorum arkadaşlar. Diğer belirlediğim yere gelene kadar düz bir şekilde saç ekimi yapıyorum buraya. Gösterdiğim gibi arkadaşlar kaş hizasına gelene kadar aynı sıraya saç ekimi yaptım. Şöyle göstereyim. Aynı sıra üzerinden yaptım arkadaşlar. Kaş hizalarından alın kısmını aynı hizaya yaptım. Şimdi buradan göz hizasına gelene kadar çapraz ineceğiz. Yani şu göz bitimine gelene kadar arkadaşlar çapraz bir şekilde ineceğiz. Göz sırasına geldikten sonra da ensesi için düz devam edeceğiz. Şimdi bu çapraz kısma geçiyorum. İpimi yine ortadan katladım. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığım sık iğnenin dibinden batıyorum hemen. Yani aynı yere batıyorum. İlk yaptığım saçın dibinden batırıyorum. Hemen yanındaki sık iğneden çıkarıyorum arkadaşlar şu şekilde. Yani çapraz gelecek şekilde bir sık iğne alarak çıkarıyorum. Saçımı aynı şekilde çıkarıp düğüm atıyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Hemen e, buraya yaptığım saçın dibinden batırıyorum. Bir sık iğne çaprazından çıkarıyorum. Yani bir alt sıradan çaprazdan çıkarıyorum. Ve saç ekimi yapıyorum. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar. En son yaptığım saçın hemen dibinden aynı yere batırıyorum. Bir sık iğne çaprazından aşağısından çıkarıyorum ve saç ekimi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, ense kısmına gelene kadar, yani bu göz hizasına gelene kadar burayı bu şekilde çapraz bir şekilde iniyorum aşağıya. Yani e, burayı aşağı indiğimi varsayalım. Çapraz bir şekilde böyle aşağı göz hizasına gelene kadar iniyoruz. Buraya geldikten sonra da arkadaşlar yine tığımı batırıyorum. Şöyle alttan batırıyorum arkadaşlar. Üst sıradan hemen karşısından çıkarıyorum.
Burayı da düz bir şekilde devam edeceğiz. Buraya saç ekimi yaptım arkadaşlar. Tekrar hemen yanındaki sık iğneden batırıyorum. Karşısından çıkarıyorum. İpimi alıp buraya saç ekimi yapıyorum. Bir kez daha göstereyim arkadaşlar, kafanız karışmasın. Hemen yanındaki sık iğneden batırıp karşısından çıkarıyorum ve saç ekimi yapıyorum. Buraya e, ense kısmını oluşturduğu için arkadaşlar böyle düz bir şekilde gidiyoruz. Yani gösterdiğim şekilde arkadaşlar alın kısmını e, kaş hizalarında düz, buraları göz hizasına gelene kadar, göz bitimine gelene kadar, yani şu göz ucundan hemen bitimine gelene kadar çapraz iniyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde arkadaşlar çapraz inip göz hizasına geliyoruz ve bu arayı düz e, saç ekimi yapıyoruz. Bu şekilde söylediğim şekilde yapın arkadaşlar. Daha sonra e, bu orta kısımlarını da göstereceğim. Bir daha söyleyeyim, yanlışlık olmasın. Kaş hizalarından düz aynı sıraya saç ekimi yapıyoruz. Göz hizasına gelene kadar çapraz iniyoruz. Diğer taraftan da aynı şekilde göz hizasına gelene kadar çapraz iniyoruz. Göz hizasına geldikten sonra da iki taraftan çapraz indiğimiz yerleri de, yani karşılıklı olan yerlerin arasında düz bir şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Ee, burada kafanız karışırsa arkadaşlar, e, kanalımda diğer bebeklerimde daha detaylı anlatımı, daha detaylı gösterimi var. İsterseniz onlardan da bakabilirsiniz anlamadıysanız eğer. Söylediğim gibi ben bu araları da çaprazı ve düz kısmını da doldurup orta kısmını da sizlere göstereceğim. Gösterdiğim şekilde saç çekimini yaptım arkadaşlar. Şöyle yanları çapraz, ense kısmını düz. Yine aynı şekilde bu yanında çapraz olarak yaptım. Şimdi orta kısımlara geçiyorum arkadaşlar. Orta kısımlara geçmeden önce e, şurada e, boşluk görünmesin diye bir işlem yapıyorum ben. Onu göstereceğim size. Şöyle göstereyim. Şurası arkadaşlar benim ilk sıram. İlk alan için yaptığım sıram. Bunu da hemen dibinden yaptım bir sıra daha. Ee, burada boşluk görünmesin diye nasıl yaptığımı hemen göstereyim size de. Şunlar e, ilk taktığım saçlar arkadaşlar. Hemen bunun dibinden batıyorum. Yani e, saç ekimi yaptığım yere batıyorum.
Karşısından çıkarıyorum ve buraya saç ekimi yapıyorum. Yani bu arada hiç boşluk kalmamış oluyor böylelikle arkadaşlar. Tekrar göstereyim. İlk yaptığım saçın olduğu yerden batırıyorum tığımı. Hemen karşısındaki boşluktan çıkarıyorum ve saç ekimi yapıyorum. Ön kısımları arkadaşlar bu şekilde yapacağım ben. Boşluk gözükmesin diye şöyle yarıya kadar yapmıştım zaten. Burayı da tamamlayacağım. İsterseniz arkadaşlar şu yan kısımları, ense kısmını da, şuraları da e, bu gösterdiğim şekilde aynı yerden batıp üstten çıkıp yapabilirsiniz. E, boşluk görünmesin diye. Yani düzelttiğinizde şu aralardan boşluk görünmesin diye bu ilk sırayı da tam dibinden batarak yaparsanız daha iyi olur. E, diğer sıraları da arkadaşlar şöyle hemen göstereyim birkaç. Diğer sıraları da arkadaşlar ben şöyle dibinden değil bu sefer bir üst sıradan batıp karşısından çıkaracağım ve saç ekimi yapacağım. Hemen yine aynı şekilde yanından batırıp üstten çıkaracağım. Saç ekimi yapacağım. Ee, bu orta kısımlar arkadaşlar istediğiniz sıklıkta, istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Yani e, sadece şu ilk sırayı yaptığımız yerin hemen e, dibinden batarak yaparsanız e, boşluk görünmez arkadaşlar. Şöyle ilk sırada yaptığımız gibi, burada yaptığımız gibi buraları da tamamlayın aynı şekilde. E, diğer boşlukları da söylediğim gibi hangi aralarda hangi sıklıkta yaparsanız artık e, o size kalmış bir şey. Yani isterseniz herhangi bir yerlerden yapın. Saçı düzeltme yaptığınızda yine şöyle şu şekilde düzeltme yaptığınızda boşluk görünürse buraya tekrardan yine saç ekimi yaparsınız arkadaşlar. Ee, burada önemli olan ilk sırayı düzgün takmak. İkinci sırayı da gösterdiğim gibi şöyle hemen dibinden batıp da yaparsanız hiçbir şekilde boşluk görünmeyecektir. Diğer kalan boşlukları da söylediğim gibi arkadaşlar istediğiniz aralıkta, aralıkta istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Düzelttiğinizde de yine boşluk görünüyorsa eğer, e, bu ten rengi görünüyorsa oraları da ekstra olarak saç ekimi yapabilirsiniz. Bu gösterdiğim şekilde e, ikinci sıramı yapacağım. Daha sonra da burada boş kalan kısımlarını da dolduracağım arkadaşlar. Bitince de yine size gösteririm.
Bebeğimin saç ekimini tamamladım ben arkadaşlar. Ee, size söylediğim gibi ilk sırayı düzgün takın. Daha sonra ikinci sırayı da yine ilk sıranın e, olduğu yerden batırarak yapın. Yani ilk, ilk iki sırayı çok sıkı bir şekilde yapın arkadaşlar. Ee, daha sonra ben nasıl yaptığımı size anlatayım arkadaşlar. Bu e, ense kısmında düz yapmıştık. Gördüğünüz gibi. E, ben diğer sıraları da yaptığımda şöyle arkadaşlar, yani düz bir şekilde ikişer sıra alarak yaptım. Bu orta kısma gelene kadar e, ikişer sıra böyle düz e, ensenin aynı hizasındaki sıraları ikişer sıra alarak yukarıya doğru çıktım. Bu orta kısma geldiğimde de yine arkadaşlar buraları sık bir şekilde doldurdum. İkişer sıra nasıl aldığımı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle e, ilk yaptığımızda biz şöyle batırıp hemen karşısındakinden çıkarıyorduk tığımızı. Ben e, bu ara kısımlarını, yani ilk iki sırayı yapıp e, ön kısmını güzelce doldurduktan sonra şöyle ara kısımlarda arkadaşlar tığımı batırdım. Hemen karşısından değil bir üst sıradan, yani iki sıra birden almış oldum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Normalde böyle çıkarıyorduk. Ben bir üst sıradan bu şekilde ikişer ikişer alarak bu e, ara kısımları, orta kısımları doldurdum. Söylediğim gibi arkadaşlar e, bitirdiğinizde böyle ayırdığınız zaman yine hani çok boşluklar gözüküyorsa eğer oraları da sonradan tekrardan ek olarak yapabilirsiniz. Yani güzelce doldurduktan sonra şöyle şu kadar benim bebeğim için yeterli arkadaşlar. Saç ekimini bu şekilde bitirdim. Şimdi e, birleştirmelerini yapacağım. Önce kafayla gövdeyi birleştirip daha sonra da kollarını birleştireceğim. Bebeğimin kafasıyla gövdesini birleştireceğim şimdi arkadaşlar. E, boynu ve kafası arasına şöyle şu kadar bir boru koyacağım ben arkadaşlar. Kafası sağa sola düşme yapmasın diye. Şöyle bu e, elektrik borusunu yarısı e, gövdenin içine, yarısı kafasının içine gelecek şekilde arkadaşlar yerleştiriyorum. E, bunu yerleştirmeden önce şöyle arkadaşlar tığınızla tam orta kısımdan yer açarsanız e, daha kolay olur. Şöyle yarısı gövdeye, yarısı da kafaya gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. E, daha sonra da bu kafada bıraktığım ipime iğnemi taktım. Kafayı tam düzeltiyorum arkadaşlar. E, düzgün bir şekilde, yani ayaklarla orantılı şekilde düzeltiyorum.
Şöyle tam düzelttikten sonra arkadaşlar iğnemi alıyorum. Hemen e, bu ipimin olduğu yerin tam karşısından iğnemi batırıyorum. Daha sonra arkadaşlar e, kafadan alıyorum. Bir ilmek kafadan, daha sonra hemen aşağısından bir ilmek gövdeden alıyorum. Bu e, dikimlerinizin arkadaşlar karşılıklı olmasına dikkat edin. Yani e, son bakın arkadaşlar gövdeden e, aldım. Hemen karşısından kafadan alıyorum ilmeğimi. Bu şekilde bir ilmek gövdeden, bir ilmek kafadan hemen karşısından olmak üzere kafayı vücuda sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar gösterdiğim şekilde bir ilmek kafadan, bir ilmek gövdeden olarak e, kafayı gövdeye sabitliyorum. Daha sonra da arkadaşlar kollarının dikimine geçeceğim. E, burada yapmakta zorlandığım için arkadaşlar ben size hemen sırasını göstereyim. Şöyle hemen şeyden boyundan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen şuraya, yani sekiz ve dokuzuncu sıralar arasına e, aynı şekilde kolu da gövdeye sabitleyeceğim. Söylediğim gibi burada e, göstermek zor oluyor arkadaşlar dikerken. Kafayı söylediğim gibi bir ilmek kafadan, bir ilmek gövdeden olmak üzere sabitliyoruz. Daha sonra da kolları da yine e, kafayla e, kol, e, bacaklara orantılı bir şekilde, yani düzgün bir şekilde boyundan sekiz sıra sayıyoruz. sekiz ve dokuzuncu sıralar arasına dikiyoruz arkadaşlar. Ben dikimini yaptıktan sonra sizlere yine göstereceğim. Bebeğimin dikimini bitirdim arkadaşlar. Söylediğim gibi bir kafadan bir boyundan olmak üzere kafasını diktim. Daha sonra da söylediğim sıralara kollarını diktim ve bitirdim arkadaşlar. Bu boynuna koyduğumuz borudan dolayı böyle bebeğimiz sağa sola bakabiliyor arkadaşlar. Bebeğimin bu şekilde dikimini yaptım arkadaşlar. Şimdi kalan elbisesi, tokası ve ayakkabılarını da yapıp bitireceğiz. Şimdi diğer parçalarına geçiyorum. Bebeğimin saç fiyonkunu yapacağım şimdi arkadaşlar. Bunun için on altı zincir çekeceğim. on altı zincir çekiyorum.
on altı zincir çektim arkadaşlar. Ee, ikinci zincirime batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Toplamda e, on beş sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yani buradaki on beş zincirimin üstüne on beş sık iğne yapıyorum. on beş sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine e, hemen zincirimin dibindeki sık iğneme batıyorum. Ve buraya da on beş sık iğne yapıyorum. yedi sıra boyunca arkadaşlar e, her dönmelerde bir zincir çekiyoruz. Ve yedi sıra boyunca e, on beş sık iğnemi tekrarlıyorum. yedi sıra bu şekilde her ilmeğe bir ilmek batarak yedi sıra boyunca e, on beş sık iğnemi tekrarlıyorum. Yani ilk yaptığımız sırayla birlikte sekiz sıra olması gerekiyor. Zincirimin üstüne on beş sık iğne yaptım, döndüm. Döndükten sonra yedi sıra boyunca her ilmeğe bir ilmek olarak on beş sık iğnemi tekrarlıyorum. yedi sıra her ilmeğe bir ilmek yaptım arkadaşlar. Yani toplamda sekiz sıramız e, olmuş oldu. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Kenarlarını beyaz iple yapacağız arkadaşlar. Bunun için beyaz ipimi alıyorum. Kopardığım noktadan tığımı batırdım. İpimi buradan alıyorum ve e, bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Zincirimi çektim. Aynı yere batıp sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bu iplerimi de arasında götüreceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. E, bu aşağıya doğru hep sık iğne şeklinde iniyorum arkadaşlar. Aralardan batarak aşağı doğru iplerimi de arasında götürüyorum. Bu e, ip uçlarımı aralardan batarak aşağı doğru sık iğne yaparak iniyorum.
Aşağı doğru indim arkadaşlar. Tam köşeye battım. Buraya bir kez daha batıyorum. Yani köşelere e, iki kez batıyoruz rahat dönebilmek için. Devam ediyorum. Yine ilmeklerime batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar e, bütün dört etrafını tamamlayacağım. Söylediğim gibi köşelere çift batıyoruz arkadaşlar, rahat dönebilmek için. Köşe kısımlarına çift batıyoruz. Yine köşeye geldim. Batıyorum. Aynı yere bir kez daha batıyorum dönebilmek için. Ve bu sefer de yukarı doğru devam ediyorum. Fiyonkumun dört etrafında beyaz ipimle dolaştım arkadaşlar. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. İlmek kaydırma yapıp zincir çekip ipimi koparıyorum. Bu ipimi de arkadaşlar şu aralardan çekerek kaybedeceğim. Bu şekilde arkadaşlar fiyonkumu yaptım. Ee, ortadan bağlamak için de zincir çektim ben. Şöyle toplamda yüz yirmi adet beyaz iple zincir çektim. Bunu şu şekilde arkadaşlar, yani bu e, yüz kısmı şöyle baktığınız zaman zaten tersini düzünü anlarsınız. E, düz kısmı size bakacak şekilde şöyle koyuyorum. Zincirimi tam ortalıyorum arkadaşlar. Şöyle ortadan koydum. Hafif büzüştürerek getiriyorum. Bir kez bu tarafını doluyorum. Bir kez de bu tarafını doluyorum. Ve arkadan sıkıca düğüm atıyorum arkadaşlar. İyice sıkmamız gerekiyor. Sıkı bir şekilde düğümlüyorum.
Daha sonra da elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz açtırarak düzeltiyorum fiyonkumu. Ee, arkadaşlar e, bu boyuttan biraz daha büyük olsun istiyorsanız fiyonkunuz, ilk yaptığımız zinciri, yani on altı zincir çekmiştik. O zincir sayısını arttırabilirsiniz. Arttırdığınız zaman daha büyük bir fiyonk elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde ben küçük e, olarak iki adet fiyonk yaptım arkadaşlar. Söylediğim gibi e, fiyonklar büyük olsun istiyorsanız e, altta yaptığımız zinciri arttırabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra da şöyle elinizle iyice düzeltin ve fiyonklarım da bu şekilde bitmiş oldu. Bu videomda bebeğimin saçlarını ve tokasını yaptım arkadaşlar. Bir sonraki videoda elbisenin, elbisesinin üst kısmını yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.